Ben ilk İstanbul'a taşındım chat. Marmaris'ten geldim. Marmaris'in nüfusu küçük bir yer. Marmaris'e de İzmir'den gitmiştim. Büyük şehirden gitmiştim bu arada. Geldim. Zannediyorum ki herkes çok şey. Birbirine karşı böyle yardımsever, işte dayanışma var. Ondan sonra ya ben de Türk'ün Türk'e yaptığı adilik bende yok yani. Ben onu kabul etmiyorum, anladın değil mi? Hani ben de hemşerim mantığından ziyade Türk mantığı var. Ha bu adam diyorum Türk. Bu arada bütün Türkiye'nin içini komple kapsayacak şekilde Türk diyorum. Adam bana mesaj atıyor. Armut'tan ilan açıyoruz, tamam mı? Berk abinizle. Evde bir yeri Muğla'da Marmaris. Evde bir yeri yenileceğiz. Mutfak dolaplarını. Adam diyor ki bak benim yaptığım işler bunlar şunlar, şunu şöyle yaparsın, bunu böyle yaparsın. Tabii ben İstanbul'a geldik, çok sikildik. İnanılmaz derecede sikildik. İnsana güvenmekten sikildik yani. Ben zannediyorum ki herkes kendim gibi benim. İyi niyetli. Adam bana diyor ki Veysel. Kardeşim diyor yarın diyor öğlen diyor on ikide sizdeyim diyor. Dolapları diyor ayarlarım diyor. altı saatte çözeriz. Mutfak dolaplarının işte e, şeyleri soyulmaya başlamış, tamam mı?
Aynen.
Bizim Berk abinizle oturduğumuz evde onu düzeltecek. Tamam abi okey, bekliyoruz seni yarın öğlen ikide. İkimiz de evden çalışan adamlarız, bekliyoruz adamı. Adam gelmiyor. Akşam saat beş oldu, adamı aradım. Dedim ki abi dedim neredesin? Ya kardeşim bizim çok acil bir iş vardı da ben ona gittim. E, moruk biz seninle sözleştik. Senin bana gelmen lazım. E, dedim sözleşmedik mi abi biz seninle? Sen bana gelecektin. Ya haklısın da kardeşim şöyleydi böyleydi. Ya kardeşim bu arada sen bana kaporayı atsan olur mu? Ne kaporası abi ya, iki bin lira iki bin beş yüz lira tutacak ki sizin iş.
Aynen.
bin iki yüz ellisini atsana şimdiden, benim bir ödeme var da. Ben zaten size yarın çok iyi iş yapacağım. Oğlum ben üniversitede meslek etiği diye bir ders gördüm. <laughs> Dedim ki bak vallahi billahi dedim ki ben dedim bu derse girmem. Dediler ki ya oğlum ne yapacaksın işte gel kanka falan. Ya dedim meslek etiği ne amına koyayım. Etik zaten dedim doğuştan bize yüklenen bir şey. Benim dedim bunu öğrenmeme gerek yok. İnsan dedim doğruyla yanlışı ayırt eder yani. Bu etiktir. Adam daha işi yapmamış. Söz verdiği saatte gelmemiş, benden para istiyor. Diyor ki parayı diyor önden gönder diyor, kapora diyor. Ne kaporası oğlum? Ben senden malzeme satın almıyorum ki, sen geleceksin bir işçilik yapacaksın. Karşında para alacaksın benden. Anladınız değil mi? Herkes birbirini sikiyor burada. Ve inanılmaz derecede yani bu sikme level'ı. Ben eski ev sahibimle davalık oldum. Mevzuda ne biliyor musun davalık olma sebebimiz? İlk geldiğimde ben işte yayıncılık muhabbetine ilk daha başladığım sene e, Deniz vardı benim arkadaşım, Ali vardı. Ali, Deniz, ben. Üç kişi eve çıktık, tamam mı? Sonra Deniz yurt dışına gitti. Tekrardan dedi ki kanka bana göre değil, ben dedi yapamayacağım dedi. Okey kardeşim eyvallah sen git yurt dışına. Deniz gitti yurt dışına. Ali Emre de benim arkadaşım saç ekimciydi. İki tane üç tane böyle ülke gezdi. Dolarla para kazandı. Hayvan gibi dedi ki kanka ben dedi yayıncılık mayıncılık bana göre değil oğlum dedi. Ben dedi bir buradan dedi çıkıyorum dedi. Mısır yapıyorum dedi. Bir Dubai yapıyorum dedi. Bir Ürdün'e gidiyorum dedi. otuz bin dolar kırk bin dolar o Allah bereket versin. Ben dedi niye dedi yayında dedi açayım da dedi millet abone olacak diye bekleyeyim dedi. Ben dedi saç ekimden devam edeceğim. Hop ben kaldım evde tek başıma. Ev büyük dört artı bir. Haklı, haksız demiyorum. Ben tek başıma kaldım. Hepsi bir anda sattı gitti.
<clears throat> Hepsi de haklı bu arada. Sattı diyorum da o işin gırgırı tabii konuştuğumuzda hala. Ben evde kaldım dört artı bir evde. Ya dedim ev çok büyük amına koyayım. Kendimi mi sikeceğim ben dört artı bir evde, ne yapacağım chat, kocaman ev amına koyayım. Ondan sonra o sırada da işte Lidya ablanızla konuşuyoruz. Hani aynı eve çıkalım falan muhabbetleri var, tamam mı? Ben zaten İstanbul'a gelme sebebim de aslında onun için yani. Ben evden çıkacağım. Kafamda da bu var. Hesap yapıyorum şimdi, tamam mı? Bak o zamanın hesabını yapalım sizle beraber. Benim o zamanki ev kiram bin altı yüz T L. bin altı yüz T L'ye ben oturuyorum. Normalde biz bin altı yüz T L'yi bölü üç diyoruz. Bundan altı yedi sene öncesine git işte. beş yüz otuz üç lira falan para yapıyor. Para değil yani o zamanlar. Bir kişi. Askeri ne kadar? Askeri de üç bin lira falan olsun. Örnek veriyorum. Paralar bunlar. Şimdi ben hesap yaptım, tamam mı? Ev kiraları da inceden yükseliyordu. Ben bu arada o evde otursam iki sene daha oturabiliyordum. Beni çıkartamazdı ev sahibi evden. Ben hesap yaptım. Ee, bu benim arka tarafı manzaralı olan rezidansım var ya chat. Oraya çıkacağım. O evi gördüm, beğendim. O evin kirası bin beş yüz lira. Benim bu eve çıkabilmem için, bin beş yüz liralık eve taşınabilmem için gerekli olan malzemeler şunlar. Çift kira depozito isteniyor benden. üç bin lira. Ondan sonra bin beş yüz lira artı bin beş yüz lira da şey isteniyor. Ee, emlakçı parası veriyorum dört bin beş yüz lira. Artı ben o zaman işte iki bin liraya mı iki bin beş yüz liraya mı öyle bir fiyata taşınacağım. Hadi iki bin lira da taşınma parası de, tamam mı kardeşim? altı bin beş yüz T L. Eve gireceğim. Girdiğim evi, yeni evi boyatmak zorundayım. Hadi ona da örnek veriyorum bin beş yüz lira da para gitsin. Ben hesap yaptım, sekiz bin lira para harcamam gerekiyor. Benim oturduğum yerin kirası bin altı yüz T L. Tamam mı? bin altı yüz liralık ben oturduğum yerde kira ödüyorum. Sonra ben dedim ki ya dedim ben şimdi bin beş yüz liralık eve taşınmak için sekiz bin lira masrafa girmem gerekiyor. Matematik yapıyorum. Kafada çalışıyor ya Allah'a şükür. Şöyle dedim ben bir sekiz bin lirayı dedim bir böleyim. yüz lira az ödemek için taşınılmaz çünkü. Böleyim on ikiye. Aylık dedim altı yüz altmış altı lira fazladan para ödeyeceğim. Yani ben ayda aslında taşındığım zaman bin beş yüz lira değil, Hakkı kapatsana mikrofonunu gülüm. Ee, crispy açsana. Aylık iki bin yüz lira kira ödemiş olacağım. Ev sahibine dedim ki abi dedim ben çıkmıyorum. Ya dedi Raşitçim ne oldu dedi, niye dedi çıkmıyorsun, niye vazgeçtin falan. Abi dedim benim dedim iki sene daha dedim oturma hakkım var. Ben dedim hesap yaptım. Bana dedim sekiz bin lira dedim buranın dedim şu anda maliyeti var. Sen dedi işte dedi depozitoyu kafana takma, ben dedi yardımcı olacağım. İşte dedi nakliye konusunda da her şeyde yardımcı olurum. Eyvallah abi. Böyle babacan yaklaşıyor, tamam mı? Hani böyle babacan bir tavrı var, elli beş yaşında falan bir tane adam. Yarrağımın antifrizi, dövecektim. Sonra dedi ki ben dedi her şeyde dedi yardımcı olacağım. Abi dedim bak evi temizleteceğim edeceğim, bir sürü şey var dert tasa hani. Ben dedim çıkmak istemiyorum hani. Kiranı da veriyorum. Geciktirmiyorum senin. Hiçbir sıkıntı yok. Kardeşim dedi sen dedi çık dedi, bak ben dedi çok fena dedi paraya sıkıştım dedi. Adam e, sanayide adamların fabrika gibi bir şeyleri var. Yurt dışına e, büyük tezgah yapıp üretip işte böyle fabrikasyon malzeme satıyorlar yani. Dolarla para kazanıyorlar, zenginler, tuzları kuru. Ben dedi paraya sıkıştım. Ulan Adamın her yerde evi mal, malı mülkü var. Altında Porsche gibi bir araba var yani. Porsche'ye biniyor adam. Durumu da iyi. Biliyorum amına koyayım. Bir gün Porsche ile geliyor. Bir gün elektrikli B M W ile geliyor. O zamanın parasıyla yine hayvan gibi para arabalar. Tamam dedim çıkayım. İçimden de dedim ki böyle akşam kafamı yastığa koydum. Ya dedim adam dedim paraya sıkıştım diyor. Ben dedim adamın malını gasp ediyorum. Bu da dedim benim gibi bir adama yakışmaz. Ben dedim bu evden çıkmam lazım. Adam dedim satacaktır satmayacaktır dedim. Adam dedim hani çıkmamı istiyor. Ben dedim çıkayım. Vallahi öyle dedim Umut. Bak kafamı yastığa koydum bunu düşündüm. Eğer dedim ev benim olsa satmak istesem kiracı yüzünden satamasam dedim. Üzülürdüm dedim, sinirlenirdim dedim. Kimsenin dedim hakkını gasp etmeyeyim. Ben dedim çıkayım. Lidya geldi. Lidya'nın annesi geldi. Ondan sonra annem geldi, Yasemin annem. Her şey çok iyi. Eşyaları taşıyoruz ediyoruz. Kutulanıyor, kolileniyor falan fistan. Çetim saat on altı otuz. Saat dört otuz. Adamla biz arka tarafa geçtik. Plan yapıyoruz. İşte depozito şu kadar alacaksın, temizlikti şu kadardı. İşte evde örnek veriyorum bir tane e, lavaboda musluğun bir tarafı kırılmış. yüz liralar, elli liralar, altmış liralar küçük küçük tek tek hesaplanıyor. Ne kadar alacağız, ne kadar vereceğiz falan, tamam mı? Tabii ki de gasp etme durumu yok. Kılırız. O eskidendi. Artık akıllandım yani. E, o eski insanlığımı keşke kaybetmeseydim ama artık maalesef ki kaybettim. Dedim ki ya dedim mevzu dedim böyle. Biz dedim elli liralar altmış liraları dedim toplamaya başladık. Çok dedim geç değil. İçimden dedim. Taşınmıyorum amına koyayım derim. Konu dedim kapanır. Benim iki sene daha orada oturacak hakkım var sonuçta. Hadi dedim neyse yapmayayım. Sonra sözleşme çıkarıldı. Ondan sonra bende de işte şey kafası. E, Lidya geliyor bana diyor ki Lidya ablanız avukat ya. O zamana kadar işte benim bu salak salak tavırlarım yüzünden karıştırmıyordum. Tamam diyordum Lidya hani, hani sen avukat kimliğinle konuşma. Çünkü benim adamla abi kardeş ilişkisi var. Hani avukatımla gelmişim gibi bir durum olursa ayıp olur. Ne ayıbı amına koyayım. Adam bizi kucağına alıp sikecek birazdan, hikaye dinlediğini anlayacaksınız. Ben de dedim ki tamam abi dedim. Para şu kadar. Adam bana parayı gönderecek. Açtı ee, mobil bankacılığı. Parayı yazdı, imzaları dedi atalım. Parayı dedi gönderelim. Tamam abi eyvallah. Bak adamdaki güvene bak. Sıfır. İmza atılmadan parayı bile yollamıyor. Ben ama hala daha şeyim, okeyim. Ben de çetim e, <clears throat> imzaları attık, alacak verecek yoktur vesaire diye daha bak depozitoyu almamışım. Abi kardeşiz ya amına koyayım. Alacak verecek yoktur diye imzayı attık. Ondan sonra içeri geçtik e, salona. Ha dedi Raşit dedi E F T'yi dedi yapayım. Çünkü ben biliyorum E F T'yi yapmadığını. Söyleyeceğim. Ama diyorum ki ayıp olur. Bak öyle bir kafadayım İstanbul'a ilk geldiğim zaman da hala ayıp olur diye adam kendi şey yapsın istiyorum.
Ondan sonra ha dedi senin dedi ben dedi parayı dedi göndereyim dedi. O zamanlar işte fast muhabbeti yok. Saat beşten sonra göndermek istediğin zaman ertesi güne geçecek. Adam benim depozitoyu yazdı, gözümün önünde gönderdi. Bastı. Dedi ki yarın dedi hesabına geçer. Tamam mı? Tamam abi. Her şeyi aldık ettik. Ee, annemin yanına geldi, Lidya'nın annesinin yanına. Ya dedi senin dedi oğlan dedi delikanlı falan ama dedi çok dedi saf. Parayı dedi almadan dedi alacak verecek yoktur diye dedi imza attı. Bak ben o an o adamın E F T'yi iptal etmiş bu arada orospu evladı. O an E F T'yi iptal edeceğini bilsem bak bak bilsem anneme söylüyor ya, dalga geçiyor amına koyayım. Bilsem bak yemin ediyorum chatim bak o zaman alacağım depozito örnek veriyorum benim üç bin lira ya. Adamı iki yüz elli bin liralık döverim. Bak belki beş yüz bin liralık döverim, tamam mı? E F T'yi de depozitosunu da sikeyim. yedi kere sekiz kere ameliyata girer kendini kurtaramaz yani, anladın mı? yedi sekiz tane doktorla burun ameliyatına, çene ameliyatına, göz kapağı ameliyatına, kulak ameliyatına. Ya tanınmayacak hale getiririm. Eve gittiğinde anası, kardeşi, komşusu kimse tanıyamaz, derler ki bu kim amına koyayım. Öyle döverim yani. Ben güldüm, bir şey demedim. İçimden de böyle şey yaptım. Lidya'nın annesi de çok kalender bir insan, çok oturaklı bir insan. Ondan sonra güldü böyle şey yaptı. Annem dedi bunlar dedi İstanbul'un dedi şeyleri dedi. Çakalı dedi, tilkisi kurnaz dedi. Bunlara dedi güvenip dedi iş yapma dedi kadın. Biliyor çünkü kadın. Dedim anne haklısın da ne bileyim biz dedim böyle gördük. Hala ben şeyim. Eve gittim. Diğer eve, o taşındığımız rezidansa. Sabah oldu. Ben de bu arada öyle bir zor durumda taşındım ki chat. O zamanlar Twitch'te yeniyim. Ee, izlenmeler az.
Aha.
İşte donate yok, abonelik geliri yok, YouTube kanalı yok, sponsor mu sponsor hiçbir şey yok abi bak hiçbir şey yok. Hiç ya bir, bir T L yok ya. Adamdan alacağım e, o zamanın parası üç bin lira, tamam mı? üç beşte kesinti yaptık. iki bin iki yüz elli lira mı ne gönderecek bana? Öyle bir para gönderecek. iki bin iki yüz elli lira gibi bir para gönderecek. O iki bin iki yüz elli lira gelecek de işte ben onunla yeni evdeki belli başlı şeyleri ödeyeceğim. İşte ne bileyim aidatı ödeyeceğim. Bir iki eksik var, onları alacağım. Eve de alışveriş yapacağım. Yeme içme alacağım yani o iki bin iki yüz elli lirayla. Aradım adamı, açmadı telefonu. Bir daha aradım. Dedim ki açmayınca hani dedim bir adilik var herhalde. E F T iptal edilmiş hala da açmıyor. Mesaj attım. Abi dedim kolay gelsin. Selamünaleyküm, iyi günler. Sen dedim benim dedim parayı dedim yollayacaktın. Bir sıkıntı çıkmış herhalde dedim. Bir problem var. Para dedim gelmemiş. Ondan sonra bana mesaj atıyor yavşak. Ya Raşit'cim o hesaptan işte toptan bir ödeme vardı da işte çalışanların bilmem nesiydi de yaraktı kürekti de e, para oraya gitmiş, ben işte yan hesaptan ayarlayacağım sana akşama kadar yollarım. Tamam dedim, kapattım. Akşam oldu, para gelmedi. Saat beşi geçti. Efendiliğe bak. Diyorum ki saat beşi geçti. Adam diyorum evine gitmiştir. Aramayayım, ayıp olur. Hiçbir sıkıntı yok, aramadım. Ertesi gün oldu, para gelmedi. Aradım. Açmadı. Mesaj attım. Abi dedim bak böyle böyle benim paraya ihtiyacım var. Hani senden gelecek parayı bekliyorum. Ben senin için bir yarrağın altına girmişim ve zor durumdayım yani şu anda. Senin bana parayı yollaman lazım.
Adam bana kemküm yaptı. Yok dedi sen dedi zaten dedi evi şöyle yapmışsın böyle. Ulan benim eve yaptığım sen her şeyi biliyorsun. Hiçbir sıkıntı yok. Bana evden çık ben senin nakliyeni ayarlarım diyorsun. Ayarlamıyorsun. Ayarlamanı da istemiyorum zaten. Ben öyle bir şey kabul etmem bedavaya karşılıksız. Biz zaten her şeyi hesaplamışız, konuşmuşuz. Sen her şeyi okey demişsin. Beni evden çıkartmışsın. Ben eksi sekiz bin liraya girmişim. O dönem param yok cebimde. Ve üstüne de taşındıktan sonra bana caz yapıyorsun. En başında yap, ben dedim ki taşınmıyorum. Bitti gitti. Yine böyle bir tartışma etti. Bir, bir hafta falan biz bununla böyle bir mesajlaştık ettik falan. Tamam, hiç saygımı bozmadım şimdi. Bir haftanın sonunda bana şöyle bir mesaj attı. Ben ona dedim ki abi dedim bak yanlış anlama, hani bunlar dedim insanın özelidir. Ben dedim taşındım. Benim dedim internetim falan dedim bağlanmadı. Hani ben video çekemiyorum, yayın açamıyorum. Benim dedim şu anda durumum kötü. Hani ben çalıştıkça para kazanabilen bir insanım ve dedim şu anda ben para kazanamıyorum. Ve kazanamamamın sebebi de taşınmam dedim. Taşınmasaydım dedim benim dolabımda yemeğim vesairem vardı. Bana dedi ki senin dedi anan baban yok mu dedi. Chat adam bana senin anan baban yok mu deyince ben de onun anasını babasını aldım miksere koydum, tamam mı? WhatsApp'ta ses kaydı olarak gönderiyorum. Ama ne mikserledim bak, öyle bir mikserliyorum ki. Yani adam ses kaydını dinlediğinde şöyle demiştir. Ulan bu çocuk çok efendiydi, ne oluyor amına koyayım, bir başkası mı konuşuyor demiştir yani. Bir anda dönmüştür yani, çünkü benim öyle bir tavrım da var. Sonra bu beni aradı, tamam mı? Ben de açtım. Senin şöyle yaparım böyle yaparım ama verdikçe veriştiriyorum. Verdik yani lol kimliğim ortaya çıktı. Boyut aynen dediğin gibi. Şaka o tipilik orada kendini gösterdi. Dedi ki sen dedi nasıl konuşuyorsun dedi. Sen dedi çok efendi bir çocuktun, hiç böyle bir insan değildin falan dedi. Efendiliği de sikerim, adamlığı da sikerim. Sen dedim benim bak bu halimi bilmiyorsun. Amına kodumun evladı dedim. Ben dedim açım lan dedim. Aç insan dedim adam öldürür dedim. Gelirim dedim seni çiğ çiğ yerim dedim. Paramı dedim ya gönder ya dedim mevzu çıkar. Bu kapattı telefonu. Sonra beni aradı. Biz diyor şuradayız buradayız şu kadar adam toplandık. Seni döveceğiz edeceğiz. Tamam mı? Ya diyorum bak kardeşim beni tehdit etme. Hani sen yaptığın adilik pislik, şerefsizlik. Beni tehdit etme hani bak sıkıntı çıkar. Karşılıklı tehditleşirken bir anda benim avukatım geldi, dedi ki ben dedi müdahil olabilir miyim? Dedim buyurunuz olunuz. Mahkeme yoluyla adamdan almamız gereken meblağ birse ben bak ee, davalık olduk. Yine bak yine enayiliğimi söyleyeceğim. Dövemedim bu arada, adamı dövemedim. Dövme gibi bir durumum yoktu. Hani gidip de bulayım elli beş yaşında adamı döveyim buluşalım gibi bir durum yoktu. Onun da zaten öyle bir tavrı yoktu. Sanayiden adam toplayıp otuz kişi falan beni dövmek istiyordu. Kafasındaki plan oydu. Giderdim de bu arada, sıkıntı da değil de. Bak adamdan benim alacağım para, chat örnek veriyorum, iki bin iki yüz elli lira mı ne, tamam mı? Misal. Biz davalık olduk, bir sene bir buçuk sene falan geçti. Ben tabii durumumu toparladım ettim. İşte YouTube kanalımız var, Allah'a şükür izleniyoruz ediyoruz falan. Para kazanmaya başladım küçük küçük. Kendi karnımı doyurabiliyorum en azından. Ben bu iki bin iki yüz elli lira parayı Lidya ablanızın aracılığıyla on bin lira olarak geri alacaktım uzlaşmada.
Ben de dedim ki işte Voidless bak anlatıyorum be, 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 abini daha iyi tanı diye. on bin lira olarak geri alacaktık. Ben gittim dolarla paranın o anki değerini sonra üzerinden geçen vakitte değerini hesapladım. Ben adamdan dört bin üç yüz lira gibi para aldım. Yani benim güncel almam gereken para neyse tam olarak onu aldım. Lidya ablanız da dedi ki sen enayisin, işte senin bu yaptığın enayilik, adam seni o kadar uğraştırdı, zor durumda bıraktı vesaire yaptı diye. Ben dört bin üç yüz liralı aldım. Tam olarak almam gereken hakkım buydu. Niye abi kopartaydık? Benlik değil. Sana olan saygım bitti. <laughs> Bitsin ama benim gibi insanların bu dünyada olması gerekiyor.